Neyi? Yapamam kardeşim.
İşte bu da işte proluk. Ben sana diyeyim. Bak bak bak. Bak vurma abi var. Vurma abi göstereyim.
Alkolsüz.
Abi ben hile açtım.
Kaybolan. Hemen lobiye dönüyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Yanımda bugün Abbas. Yanımda Sam var.
يا عم اسمك
Hoş geldin Abbas.
Lobiye dönüyorum.
حاويات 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 حاويات.
Lobiye dönüyorum hemen.
Niye abi?
Hile açmışım.
Yok abi şaka yap.
<laughs> Şuraya atlayalım mı?
Bizim hileyle, hileyle işimiz olmaz. Abi atlama abi öyle abi valla ben platin beş bile olmak istemiyorum abi. Gözünü seveyim. Bak şuraya atla bak. Şuraya atla. Güzel lootumuzu yapalım öyle rush yapalım.
Şaka mı yapıyorsun ya? Abi ciddi misin ya?
Yo.
Oğlum burası neresi lan?
Evet. Gatka.
Ya Murat beni ne hale saktın Murat. Murat nasıl bir oyun oynuyorsun?
Abi olsun ben rank kasıyorum şu an.
Biz ne kasıyoruz oğlum? Biz oyun kasıyoruz ya. Çıldırtma beni ya.
Abi bak sen de sen de V S açacaktın.
Abi niye bu V S'ye takıyorsun kafayı, ben anlamıyorum ki. Ne var bu V S'de ben anlamıyorum ya.
Abi ben seni yenmek istiyorum. Yenmek. Seni abi yenmek istiyorum.
Ya. Murat yaşıyor musun? Lan bana sıkıyor. Oha. Lan. Oğlum ben bir silah bulursam seni var ya parçalarım. Murat silah yok Murat. Oo, dibimde biri var lan.
Hello.
Ya sokarım ya. Murat burada yukarıda adam. Murat. Oğlum çocuk beni duymuyor mu ya? Yukarıda.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Silah ver lan. Yukarıda lan. Adam var. Silahım yok. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ya geber. Kardeşim rahatlık verebilirsin artık.
İçeride. Ne yapıyor lan o?
İşte takım gücü.
Oğlum sen niye ses vermiyorsun lan bana?
Adamı çoğaltırım. Abi ben oynadım, ses, sesli oynayamıyorum. Ses biraz kötü geliyor telefondan. O bütün telefonlarda oluyor. Abi inşallah adamlar bitti.
Çocuk burada diyorum, gelmiyorsun. Silahım yok diyorum, gelmiyor.
Abi ben duydum seni. Abi şurada da bir kişi var galiba.
Nerede?
Marked a location.
Kapı açıldı.
Kardeşim bir bandaj döneceğim ya.
Sıkıntı yok. Burada Murat Baba var.
Ya bir kaybol ya.
Abi ben burada proyum ha, bunu biliyorsun galiba.
Aha orada dur dur dur. Baygın o.
Nasıl aldın abi?
Arkadan cam.
Çocuğu. İşte adamı böyle ellerler.
Küfür etme de.
Abi ben şu A K M'yi alayım. Tamam, thank you. Çok yedik abi.
Arkasından sıktım.
Elini koluna. Elini koluna.
Ev var kanka burada. Evlerde atışıyor bunlar. Gel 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 gel. <clears throat> Aynen. Gördüm. Drop'un arkasında bir baygın var.
Enemies ahead!
Drop'un arkasında bir baygın. Olmaz.
Watch out!
Olmaz. Murat bir bomba attım. İnşallah oturur kafasına. Yo olmaz.
Marked a location.
Sesi duyuyorum Murat. Sis attım oğlum. Bunlar korkar mı acaba? Ya bu kadar olmaz ya. Çok kolay oluyor.
Be Allah var ya, ölüyorum az kalsın.
Ya Murat bot gibi hareketler yapıyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Bir saniye kala bomba atacaktım biliyor musun? Tam otursun diye atamadım.
Onlar oturttu. dört x var burada kanka, alacaksın al.
Abi videodasın inşallah.
Yo değilim kardeş. Solda araba gidiyor. Bak gördün mü sen?
Dur bakayım bir. Oğlum çok pis donuyor. Oha. Oha. Yolun ortasına bak.
Abi arabayla yanlarından geç. Arabayla yanlarından geç. Ben de groza var, alırım.
Murat ölürsek tokatlarım seni. Oğlum. Şimdi tarayacaklar bizi, oyun bitecek Murat. Bir de bomba çekiyor ya. Ağacın arkasında.
Bir tanesi camda.
Nerede camda? Böyle bir sprey gördün mü? Çok yedi o. Ağacın arkasındaki head yedi kanka. Oo, birinde kar mı var? Şu ağacı düşürsem biraz rahatlayacağım. Oy, kafa attı çocuk ya. Harbiden güzel. Gördüm onu. Baydım altta. Biri aynı evde kanka. Aynı evde şurada.
Enemies ahead!
Sağ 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 sağ. Kaç kişi bunlar? Üç kişi mi kanka? Aha. Zıplıyor mu lan o? Gitti kardeşim. Kamuflaj var. M K var. Avcı kamuflaj alalım. M iki yüz kırk dokuz. Murat adam göremiyorum ben. yedi kişi kaldı koca alanda. Gel alana girelim. Lan lan lan. A W M'si var. Murat bekle Murat.
Bekle bekle bekle.
Abi abi yardım.
Lan dur.
Öldüm ya. Öldüm ya. Hep bağımın yüzünden ses açmış sonuna kadar.
Abi gitti ya. Bot oğlum bu ya. Buna nasıl ölürsün?
Abi beni alsaydın ya keşke.
Nasıl alayım oğlum? Açık alandasın. Adam bekliyor seni. Sesi geliyor. Gördüm. Evet abi. Şöyle bir bomba. Mükemmel. Atlama sesini duydum.
Ya hak.
Eee. Ananı satayım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oğlum ne kolsuzsun ya. Nasıl bir kolsuzsun ya? Aa, aklım gitti. <laughs> Basmış oraya ya. Nasıl vuramazsın kardeşim? Titredim burada. Çok güzel bir maçtı. on üç leş kardeşime teşekkür ediyoruz bu maç için. on üç leş bin sekiz yüz hasar. Evet, Murat'a buradan selam olsun.